Havadaki yüksek polen oranları koronavirüs enfeksiyon oranlarının artmasına neden oluyor. Hepimiz baharın gelmesiyle birlikte içimiz kıpır kıpır. Evde kalmaktan da sıkıldık ve hepimiz dışarıda kalmak istiyoruz. Ama size kötü bir haberimiz var. Havadaki yüksek polen konsantrasyonu koronavirüs bulaşma ve yayılma riskini artırıyor. Neden diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Polen maruziyeti antiviral interferon tepkisini azaltarak virüslerine karşı bağışıklığı zayıflatır. Polen taneleri solunum epitel hücrelerinde antiviral interferonların üretimini azaltır. Ayrıca bazı polen tipleri epitel hücrelerinden sitokin salgılanmasını artırmaktadır. Koronavirüs solunum ve koku alma epitelini, burun boşluğunu hedef alır. Koronavirüs burnumuzdan ve solunum yollarımızdan vücudumuza girer. Koronavirüs ve havadaki polen eş zamanlı maruz kalmak daha elverişli bir hava koşulları sağlayarak viral enfeksiyonun bulaşmasına teşvik eder. Yüksek polen konsantrasyonları koronavirüs bulaşmasını ve yayılmasında fazladan yüzde on ila otuz ekleme potansiyeline sahiptir. Yüksek polen konsantrasyonlarından sonra enfeksiyon oranları en sık olarak önceki dört günde arttığı saptanmıştır. Polenin enfeksiyonu teşvik edici etkisi yalnızca ilkbaharda hava sıcaklarının viral yayılmayı sınırlayacak kadar yüksek olmadığı, ancak yüksek konsantrasyonlarda ağaç poleni meydana geldiği zaman ortaya çıkabilir. Hava sıcaklığı, nem ve polenin uygun kombinasyonları olduğu Mart ve Nisan aylarında daha sıkı koruma önlemleri alınmalı. Örneğin ilkbaharda daha yüksek polen konsantrasyonlarında etkili üç katmanlı partikül filtreleme maskeleri kullanmak çok faydalı olacaktır. Etkili maske, mesafe ve hijyene önümüzdeki iki ay daha çok dikkat edelim.